Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine kimleyim?
<laughs> Bugün mahallenin abisi yok.
Elif'le. <laughs> Bugün mahallenin abisiyle video çekemeyeceğiz çünkü bulamadık yani.
Ben varım. <laughs> Beni de göster.
Ee, ben böyle şaşı gözüküyorum.
Evet, farklı. Ters mi?
Ters sanki.
Y He.
Çünkü ben hep bu tarafta oturuyordum.
Evet.
Doğru.
O zaman gelebilirsin bu sefer.
<laughs> Hayır, o zaman da böyle karanlık gözüküyoruz. Aa, böyle daha güzel gözüküyorum.
<laughs> Hayır.
<laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar, şaka yapmıştım. Evet, bugün bir şey deneyeceğiz tabii ki de yine. Pumpkin Frappe.
Pumpkin Spice, Pumpkin Spice Wrap.
Evet. Ee, bundan deneyeceğiz. Şimdi e, hazırsanız açıyoruz. Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Aa, ondan önce arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ya.
Hazırsınız.
Çok kötü bir şey oldu.
Ya.
Arkadaşlar montuma video biraz uzun olsun.
He. Tamam olsun.
Takipçilerimiz bizi seviyor.
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar videomu buraya, ay montumu buraya attım.
Bizi destekleyin.
Neden?
Neden? Bir sorun.
Neden diye sorun. Neden sorun?
Sorun. Aa, düş.
<laughs> Sorun ne?
<laughs> Ya ama sen beni göstermiyorsun kamera.
Ya yaklaş o zaman.
Sen yaklaş.
Tamam. Arkadaşlar bir sorun. Sordunuz mu?
Sordular.
Neden? Çünkü çok pis bir şey vardı montumda. Birden.
Sizce ne?
Neydi? Sizce neydi? Tahmin edin.
Tahmin edin. Edin. Bir, iki, üç.
Bok.
Söyle.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, hem de ne boku.
Tahmin edin. <laughs> Tahmin edin.
Tahmin edin. <laughs> Bir, iki, üç. Kuş.
Kuş mu? <laughs> İşte kuş boku vardı. O yüzden montumu atmaya karar verdim.
Evet.
Artık orada duracak yani.
Birazcık yalnız.
Çok pis. Arkadaşlar midem bulandı.
Oğlum çok ezik duruyor lan.
Evet, çok üzüldüm ama şuna bakar mısınız?
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın.
Ne kadar salak bir mont.
Gariban.
Ya nereden geldi bu şey, pis şey?
Sen, sen nereden boku çektin kendine?
Anlamadım. İşte neyse, öyle bir şey oldu.
Gerçekten.
Böyle bir anıydı arkadaşlar. Siz de bilin diye anlattım.
<laughs> Çok önemli bir anıydı.
Evet, video uzasın diye anlatmıştım arkadaşlar. Sizi seviyorum ya, o yüzden. Size çok vakit geçirmek için.
Evet.
Neyse bak, bunu açıyoruz. Nereden aldığımızı tahmin edin.
Açıyoruz. Hadi edin.
Tahmin edemezsiniz. Asla almadığımız bir yer.
<laughs> Asla.
<laughs> Evet, tahmin ettiniz mi?
Tabii ki de A yüz bir.
A yüz bir.
<laughs>
<laughs> Her şey her şey bitmez. A yüz bir bize hala sponsor olmadı.
Evet. YouTube kanalımıza sponsor olmalı.
Reklam değil.
Evet.
Kesinlikle.
Reklam yapmıyoruz. Onu da söyleyelim, yanlış anlamayın. Sonra ceza yeriz.
Evet. Reklam. Kendi paramızla aldık.
Çok ünlü olduğumuz için.
<laughs> Kendi paramızla aldık. Evet arkadaşlar, ben açtım.
Ya A yüz bir ne duruyorsun bize sponsor olmak için?
Bize sponsor olmak için de reklam yaparız.
Bu kadar ünlüyüz. Sen hala bize sponsor olmuyorsun.
Evet işte.
Seni seviyoruz ama sen bize sponsor olmuyorsun.
üç takipçim var.
Evet. üç milyon.
üç değil, beş, beş.
beş milyon.
<laughs> beş takipçim var ya.
beş milyon.
Azra'ya buradan selam gönderiyorum.
Ben de buradan İla- İlayda'ya ve Naz'a.
İlayda. <laughs> Evet, diğer takipçimize de selam gönderiyorum.
Benim iki tane arkadaşım burada.
Aa, Nazlı mı takip ediyor?
Evet. O da kanka hepsini izlemiş.
Oha. Tamam, Naz ve İlayda'ya da selam gönderiyorum ama en çok Azra'ya selam gönderiyorum çünkü o benim arkadaşım.
Evet. Ben de Azra'ya selam gö- gönderiyorum.
<laughs> Evet, başka takip eden olursa arkadaşlarımız onlara da selam gönderiyoruz.
<laughs>
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Ay gör. <laughs> Yani inşallah bir gün görüşürüz.
Hemen hemen sizi yolluyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hayır özür dilerim. Şaka yapmıştım. Eğer izlerlerse inşallah.
Aç. Ben hala açamadım.
Ben açtım bu şey.
Rengine bakın, mercimek çorbası.
Bir şey diyeceğim, turuncu.
<laughs>
Oha, gözüküyor mu? Gözüktü.
Çok heyecan. Herkes bunu kafelerde içiyor.
Arkadaşlar.
Biz A yüz birden içiyoruz. A yüz bir ne duruyorsun?
Ne duruyorsun bize sponsor olmak için? Buradan sana sesleniyoruz.
Evet. Duy, duy sesimizi.
Evet. Dur.
Hadi içiyoruz.
Şimdi içiyoruz. Hazır mısınız?
Bir.
iki, bir, iki, üç.
Güneş. Ha. Güneş. İki, üç. <laughs> Gösterme.
Arkadaşlar.
Güldürüyorsun. Güldürüyorsun beni.
<laughs> Dans.
Abi çok kötü.
Arkadaşlar. Tadı mı kötü?
Evet.
Gerçekten mi? Diyeceğim, bal kabağı tadı kokusu var sanki zaten.
Balkabağı tadı da var. Kahve değil bu, meyve suyu. <laughs> Arkadaşlar.
Ay bize sponsor falan olma lütfen gerçekten.
Keşke topu topu <laughs> tofe tofe olandan alsaydık.
Keşke ondan alsaydık. Rengi zaten güzel değil bir kere ya.
Abi <laughs> kanka biz niye bu kadar yeni şey <laughs> ne zaman ne zaman yeni bir şey alsak tadı çok kötü oluyor.
Bir daha
Ve <laughs> size, size videolarımızda sövüyoruz bunlara.
asla kullanmıyoruz. Kime sövüyoruz?
<laughs> Bunlara.
Bir şey diyeceğim, video şu an ters. <laughs> Arkadaşlar kamerayı ters çevirdim. <laughs>
Mal mısın?
Salak, dur bunu böyle yapalım da ters atarız.
Asıl ben... <laughs>
<laughs> Ters görmüyor musun sayıları?
Hayır, ters değil. Ama böyle yapınca da ters.
Hayır düz, gerizekalı. Beş sayılar düz.
Tamam, böyle mi yapalım? Ama sen göz...
Ama ben şaşı gözüküyorum böyle. <laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs> Siz düz çevirip izlersiniz.
<laughs> Telefonu çevirmek bu kadar zor değil arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Tamam şaka yapma, ben size çevirip atacağım.
Ya görüyorsunuz, takipçilerine bu kadar değer veriyoruz.
İşte bu kadar, bu kadar değer veriyorum. Sizi çok seviyorum. Ee.
<laughs> Of ya.
Neyse arkadaşlar hadi biraz daha içelim.
Ben
Belki fikrimiz değişir. <laughs> Bir saniye. Yuttu.
tükürmedim, yuttum.
Diyeceğim çok kötü ama ya.
Püskürtmedim. Şu ana kadar denediğimiz en kötü şey bence.
Oğlum karamelli ucuz şey bile daha güzeldi.
Evet, karame karamellalı su.
Kafex miydi neydi onun?
<laughs>
Çok daha güzeldi oğlum ya.
Ha yok, kafeksi mi diyorsun?
Kafex vardı ya karamellisi.
Evet. O çok güzeldi zaten.
Keşke ondan alsaydık. yirmi lira bir şey. otuz liraydı pardon. Bu da otuz beş lira indirime düşmüş. Neden indirime düşmüş acaba?
yirmi beş.
yirmi beş lira. Neden indirime düşmüş? Çünkü çok kötü.
Çünkü çok kötü.
<laughs>
Bakın biz sizin için böyle deniyoruz A yüz birin şeylerini. Görüyorsunuz A yüz birin gerçek yüzünü, sakın almayın.
Evet. Bilmiyorum, o kadar da kötü değil sanki ya.
Bence kötü. Bak içtikçe fikri değişiyor gerçekten.
Bilmiyorum ya. <laughs>
Ben beğenmedim.
Ama benim içtikçe hep fikrim değişiyor. Yani siz bakmayın bana. Neyse arkadaşlar.
Ben beğenmedim. Çok kötü ama içeceğim. Niye?
Evet ben de diyeceğim paramız boşa gitmesin.
<laughs> Evet.
<laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Aşağıdan da gıdım çıkıyor zaten ya.
Kanka evet.
Yukarıdan tutmak da çok zor. Ve çok parlıyorum.
Çok parlıyorum. Aa.
Işık saçıyorum.
Big Five'dakilerden daha çok parlıyoruz.
Evet, daha çok parlıyoruz.
Evet.
Kimden? Lidya'dan ve Esin'den.
Esin'den evet.
Çok özür dileyerekten buradan eğer görürlerse falan bir şey olmasın.
Ee, görürler.
<laughs> Ama ama bak bak bizim Big Five'ımız çok güzeldi.
Esin'cim seni çok seviyoruz gerçekten ama yok olmuyor. Sesin çok kötü. Ne?
Bizim Big Five'ımız çok güzeldi.
Evet bakın bizim Big Five'ımızı yapsaydınız var ya dünyayı yönetir.
Var ya. O kadar güzeldi. O kadar.
<laughs> Çok savunuyoruz.
Akşama kadar oturur onu dinlerdim.
Ben de.
Ama çıkarmadınız. Çünkü siz salaksınız.
Çünkü siz torpillileri çıkardınız.
Evet. Buradan salak diyoruz ama izlemezler herhalde. <laughs> Ünlüyüz biraz ya.
İzler.
Yani görüp onlara göndermeyin ve edit yapmayın lütfen.
<laughs>
<laughs> Lütfen edit yapmayın yani lütfen.
Arkadaşlar. <laughs> Hayır edit yapsınlar bize.
Ne edit ya? Hayır size şip editi yapmayın.
<laughs>
<laughs> Bize şip editi yapmayın arkadaşlar. Utanıyoruz.
Evet. Arkadaşlar. Kanka kabak gibi çıkıyorum. <laughs>
Arkadaşlar bunu içtiği için bal kabağına dönüştü. <laughs> Sesim gitti.
Çünkü saçım bağlı çok kötü.
<laughs> Ay, bal kabağına dönüştü.
Böyle ya. <laughs> Yüzüm şişko çıkıyor. <laughs> Bal kabağına <laughs> dönüştüm gerçekten.
Salak salak konuşuyor arkadaşlar. Şakaydı sadece.
Arkadaşlar alnımın haline bakar mısınız? <laughs> Bir sürü sivilcem çıktı. Ben hayatımda bu kadar sivilce çıkartmamıştım.
Arkadaşlar benim şu sivilcem de üç yıldır burada.
<laughs> Cidden mi bakayım? <laughs>
Yani kabuk bağlıyor, sonra kabuğumu soyuyorum, sonra bir daha alıyor.
E soyma.
<laughs> Ama bak sivilce değil, orada bir kızarıklık var. Eskiden sivilceydi. Yıllar önce.
He.
Yıllar önce sivilceydi. <laughs> Hala orada ama.
<laughs> Şimdi
<laughs> Şimdi de öyle bir şey.
arkadaşlar bakın küpelerime. Gamze'nin <laughs> hala bende.
Oha bu küpeler çok tanıdık, şaka mı?
Hala bende.
Nereden tanıdık?
<laughs> Benim oldu.
Hala vermiyorsun.
<laughs> O yüzden bu gözümde rimel var, bu gözümde az var.
Peki. Peki. Neden?
Baksana. Öyle değil mi?
Oha evet, niye öyle?
Bilmiyorum ki.
Birine sürmeyi mi unuttun?
<laughs> Hayır. Sürdüm. Ama galiba kıvırmamışım tam. Herhalde.
Galiba. Oğlum zaten hep bir kirpik güzel oluyor ya, şaka.
Lan yoksa kesilmiş mi? Çünkü çok fark var. Baksana.
Oha şaka mı? Düz sanki bir de bu kirpiği.
Hayır hayır kesilmemiş ama kesilmemiş. Arkadaşlar kesilmişse bile kesilmemişse iki.
İnşallah. <laughs> Sen göz kalemi mi sürdün?
Yorum atın yani. <laughs> Yo. Bir şey sürmedim.
Oha, sürmüş gibi. Sürmüş gibi değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Bence öyle.
Bir saniye.
Hı.
Kapatıcı mı dolmuş? Neyse arkadaşlar işte öyle.
Çok kötü.
Almayın.
Olmayın.
Gerçekten almayın.
Çok mutsuzum.
Tam kötü bir şey demeyeceğim.
Ne?
Kötü bir şey diyecektim demeyeceğim.
Ne diyecektin?
Sonra söylerim sana. <laughs>
<laughs> Ayıp olmasın arkadaşlar. O yüzden bana söyleyecek.
Ayıp olmasın diye. Sansürleniyor sonra ya bizim videomuz kalkıyor.
Yani sonra ban yeriz falan. YouTube'dan atılırız. Allah'ım sen koru.
Ben bunu kaldıramam.
Ekmek teknemiz.
Evet, ekmek teknemiz. Bak. Çok üzülürüm.
<laughs> Bak bir dakika.
Bak. <laughs> Bir dakika. Of ya arkadaşlar Big Five çok kötü. <laughs> Arkadaşlar.
Evet ya abi ya.
<laughs>
Korktum.
Arkadaşlar bir tane diziye başladık. <laughs> Çok güzel.
Evet. Siz de izleyin bak.
<laughs>
Yemin ederim ben aksiyon filmlerini asla izlemem.
Bak. Mükemmel bir dizi.
Ama bu o kadar güzel ki.
Mükemmel.
Bak çocuk onuncu kattan uçuyor böyle yumruk atıyor.
<laughs> Çok eğlenceli ve çocuk çok tatlı.
Evet.
Arkadaşlar izleyin, izlettirin.
Evet. Study Group.
Study Group. <laughs> Study Group.
Study Group.
<laughs> Evet, adı bu.
<laughs> Abi bak izlemeyen çok şey kaçırır gerçekten.
Ee, mükemmel. Ama sadece dört bölüm yayınlandı. Her perşembe e, iki bölüm yayınlanıyor birden.
Evet.
E, toplamda on bölüm. O yüzden izleyin. Çok kısa ve çok güzel. Ama aşırı güzel arkadaşlar. Hemen izliyorsunuz.
Evet çok güzel abi bak oradaki kız.
İzlemeyen çok şey kaybeder.
Oradaki kız çok havalı ya.
Evet. Ah, hepsi çok havalı.
Evet.
Arkadaşlar kötüler bile havalı. Kötü diye sev- sevemiyorum ama kötüler yani.
Evet. Ben seviyorum.
Ama seviyorum. <laughs>
<laughs> Ben seviyorum.
Yani. Of çok havalılar.
Hele şu Huyun mudur nedir? Song Kang'a benzeyen.
Öyle bir şey. Song Kang'a benziyor.
Bitiyorum.
İşte çok yakışıklı arkadaşlar. K-drama izlemiyorsanız bile izleyin yani. Çok güzel bir şey.
Evet.
İzlemeyen...
Maldır. <laughs> Şaka yaptım.
<laughs> Niye dedin? <laughs> İzlemeyen izlemeyen izlesin yani.
Siz mal değilsiniz.
Ben böyle diyecektim. Sen hemen maldır dedin.
Bence öyle demeyecektim.
<laughs> Ne alaka?
<laughs>
Öyle bir şey istedim mi? Demedim. Yalan söylüyor. Yalan. Yalancının mumu yaz. Hangisi benim?
Git ya. Ne ne?
Arkadaşlar sizce deli gibi gözüküyor muyuz dışarıdan?
Dışarıyı göster önce, oradan baksınlar bize.
Yok bir saniye şu an.
Adam bize bakıyor.
Hani bakmıyor.
Az önce baktı.
Baktı mı? Ne bakıyorsun?
Ne bakıyorsun?
Sen kimsin?
Bize bakamaz. Arkadaşlar bakamaz.
Bakamam.
Bize ben, Elif'e sadece ben bakabilirim.
Bakamam.
Alın bakıyorum. Bakın ben bakabilirim sadece.
Evet. Evet.
Gördünüz mü?
Ben de Gamze'ye bakabilirim.
<laughs> Bakın bakıyor. Bakın birbirimize. <laughs> Bakın birbirimize bak.
<laughs> Bakıyorum.
Bakıştık.
Evet.
<laughs> Ya.
Yani buralara edit yapmayın sakın arkadaşlar.
Yani utanıyoruz arkadaşlar. Sevgilimiz var, kıskanıyor.
Kanka. <laughs>
<laughs>
Sevgilimiz mi var?
Şakaydı, taliplerimizi bekliyoruz.
<laughs> Buradan taliplerimizi bekliyoruz.
<laughs> Bekliyoruz. Ee, siz yoruma yazın, ben sizi bulacağım.
Ay bu ne?
Tamam mı?
Evet. Dur ya, ben bir şey diyecektim ya. Unuttum. He, kanka ünlüymüş gibi davranmak çok eğlenceli değil mi? Bu kadın niye iki kere geçti buradan?
Evet. Arkadaşlar fanımız. <laughs> İnanmıyorum.
Arkadaşlar abi bak, ünlüymüş gibi davranmak çok eğlenceli. Ben çok sevdim.
O...
Abi bak ama biraz daha davranalım.
Bence de.
Şu an birazcık mütevaziyiz.
Biraz mütevaziyiz.
Evet.
Yani. Arkadaşlar rimelimi çok sormuşsunuz. Biolis. <laughs> Ünlü gibi.
Arkadaşlar rujumu çok sormuşsunuz Gamze. <laughs> Gamze derken yani o, o anlamda anladınız. <laughs> Anladınız siz.
Siz de anladınız. <laughs> Çok komik.
<laughs> Taliplerimiz kaçacak.
Talipler şaka.
<laughs> Vallahi şaka.
Eğer Afgansanız, yani ırkçılık olmasın ama Afgansanız ve küçük çocuksanız on yaşında falan, talip olmayın bize lütfen.
Evet.
Lütfen.
Özellikle küçük çocuklar.
Lütfen on yaşındaki çocuklar falan bize talip oluyor.
Evet.
Arkadaşlar ben on sekiz yaşındayım. Yarın on sekiz oluyorum.
Ben de on altı yaşındayım.
Evet yani siz küçüksünüz daha.
Evet.
Size talip olamazsınız.
Olmayın. Gelip Instagram'ımızı istemeyin.
İstemeyin, vermiyoruz.
Biz diyoruz ki kullanmıyoruz.
Evet biz senin ablanız diyoruz.
Evet, Gamze bağırıyor. Bak benimkini istediklerinde Gamze bağırıyor ki o senin ablan.
<laughs> Ablan. <laughs> Çok gaza geldim.
Ablan. Büyük o. <laughs> Öyle bağırıyor.
Sonra o Elif de bağırıyor.
Ben de bağırıyorum ki Gamze'den istediklerinde kullanmıyor.
Instagram'ı yok. <laughs> Kullanmıyor.
<laughs> Kullanmıyor.
Kullanmıyor.
Evet.
Evet. Keşke o senin ablan da deseydin.
Keşke ya.
Ablan ablan. O senin yengen yengen.
Ama abisi için istemişti zaten.
Oğlum abisi kaç yaşında?
Abisi de küçük.
on yaşında bir şeydi. Küçük kardeşini göndermiş. Kardeşi altı yaşında, kendisi on yaşında. Bu salaklık şaka mı?
Evet. Çok aşıklar.
Yani on yaşında falan mı duruyorum?
Abi ya çok mu güzeliz? Balkabağına benziyorum. <laughs> Ama
Ya bir yürü git ya gerizekalı. Balkabağı ne alaka?
bundan aklıma geldi. Çünkü bak şey saçım yok ya.
Tamam. Bal küpü bal. <laughs> Ya. İşte öyle arkadaşlar. Ay bugünkü videomuz çok uzun oldu arkadaşlar.
Oha arkadaşlar.
on beş dakikalık bir video çektik. Bugün sizi hadi iyisiniz hadi.
Hadi, hadi biraz mutlu olun.
Hadi. <laughs> Sonuna kadar sadece biz izleyeceğiz.
<laughs> Arkadaşlar buraya kadar izleyenler alta kalp koysun.
Evet. Buraya kadar izleyenler alta
Evet. Renk söyle.
kedi koysun.
Hayır, kalp de.
Kalp o zaman. Hangi renk kalp olsun?
Ne? Hangi renk? Mor.
Hangi renk olsun? Mor olmasın.
Sarı.
Sarı mı olsun?
Sarı olsun. Yeşil olsun.
Yeşil güzel değil. Mavi olsun.
Tamam, mavi olsun.
Mavi olsun. Hadi mavi olsun.
Mavi.
Tamam, mavi kalp koyun aşağıya. Buraya kadar izlediyseniz.
Senin en sevdiğin renk neydi? Mavi miydi?
Yo, mor herhalde.
Ha, <laughs> tamam.
<laughs> Senin?
<laughs> Bilmiyor musun?
<laughs>
<laughs> Benimki biraz çok belli.
Ha, kırmızıydı bununki.
Ya tabii.
<laughs> Bununki.
Bunu... <coughs>
Ya Elifciğiminki.
Evet.
Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Kapatıyor.
Her şeyi anlattık size. Ee, gıdım çıkıyor, şaka mı bu?
Sivilcelerim gözüküyor. Işık getirme.
İşte arkadaşlar bu kadardı. Sizin hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olun, like atın ve yorum yazın.
Like atın. Yorum yapın. <laughs>
<laughs> Yorum yapın.
Yorum yapmayı unutmuyorsunuz.
<laughs> Unutmayın.
Ve e, abone olduktan sonra kenardaki zil tuşuna da basmayı unutmuyorsunuz.
Ee, evet, bildirimleri açarak hemen anında haber alabilirsiniz e, videolarımızdan.
Evet.
E, sizleri çok seviyoruz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Seviyoruz. Gel kalp yapalım.
E, <laughs>
<laughs> Evet. Ay, mahallenin abisi mi o? <laughs> Niye herkes ona benzetiyor?
bilmiyorum ki.
<laughs> Çok benziyor.
Bak kalp yapıp ekrana bunu koyacağız.
<laughs> Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Bu kadar.
Bay bay.
Bay bay.
Sonuna kadar izleyin.
İnşallah izlersiniz.
Başta söylemeliydik bunu. <laughs> Neyse, bay bay.
<laughs> Tamam neyse, siz sonuna kadar izlerseniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Sonuna kadar izledim ve şey ne yaz, hangi renk kalp koyuyorlar?
Mavi kalp.
Mavi kalp koyuyorsunuz. E, bizi seviyorsanız da kırmızı kalp de koyun. Mavi ve kırmızı koyun.
Evet.
Evet. Görüşürüz.
Bay bay.